Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre İzmir'in Menderes ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. İzmir, Menderes, Özdere'ye dokuz kilometre, Menderes, Ahmetbeyli'ye on bir kilometre, Çileköy'e on üç buçuk kilometre, Gölova'ya on altı kilometre, İzmir merkeze ise altmış kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan İzmir'e, Menderes'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen.